Sesiniz zaten.
Evet.
Geçeceğim ben gidelim.
Tamam.
Ses ekleyecek misin?
Üstü açacağım ben ya.
Evet, ses eklerim, evet, laptop soğutucu.
Evet abi oğlum birazcık erkek oldu.
<laughs> Biraz ev olmasın ha. Bu kimin çayı bu lan? Erkek odası mı? Benim çayım değil. Ben geldiğimden beri burada bu çay.
Ben sesi alacağım artık, sonra ekleyeceğim, neyse. Görüntü. Evet, açtık.
YouTube'da izleyin.
Ses. Böyle bir şey. Tamam. Kablo şey, şarj şey çıkıyor.
Type-C kablo.
Type-C kablosu.
Bu da telefon tutucu.
Telefon tutucu. Evet, böyle bir şey. Şu da kutusu.
Hmm, deneyelim. Kablomuz var. Başka kabloyla deneyebiliriz sanıyorum. Evet.
Direkt şimdi açılacak mı?
Buradan önce bir test edelim.
Çalışmaya başlıyor.
Şunlara bakalım. Ayakları. Yükseklik ayarı.
Hı. Tamam.
Şu ekstra telefon tutucusu. Yana takıyorsun. Buna da telefonunu buna bu şekilde koyuyorsun.
Telefon tutucusu var. Bu şekilde koyuyorsun. Oo, süper.
Şöyle artık nasıl istersen.
Tamam.
Çalıştırabiliyor bu bağlantıları.
Tamam. Ha, şimdi de U S B ile çalıştırdık. Evet, ışıklı.
Buradan hız ayarları
Buradan hız ayarı yapabiliyoruz. Kaça kadar çıkıyor? Bayağı altı kademeli.
altı kademeli bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane fan var. dokuz tane
dokuz fanlı. Bu şekilde ayarını yapabiliyoruz.
ışıklandırmalar, modlar arasında geçiş yapabiliyorsun. Yan ışıklandırma ya.
Evet.
Bak, her basışında başka bir modda ayarlıyor.
Işıkları ve modları değiştirebiliyoruz.
Ya da kapatabiliyoruz.